Hepinizi sevgi, saygı, muhabbetle selamlıyorum. Mazbata törenimize hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben öncelikle yapılan seçimlerin ülkemiz için hayırlı olmasını, İstanbul'umuz için hayırlı olmasını, Pendik'imiz için hayırlı olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Bu seçim çalışmaları sürecinde emek sarf eden hem AK Parti teşkilatımıza hem Milliyetçi Hareket Partisi teşkilatımıza çok çok teşekkür ediyorum. Allah hepsinden razı olsun. Çok yoğun bir yoğun bir süreci hep beraber yaşadık. Ee, tecrübelerimizi sahaya aktarmaya çalıştık. Ama az önce İl Başkan Yardımcımızın ifade ettiği gibi genel politikalar, yerel politikalar hepsi bir, bir, ana, bir araya geldiği zaman e, sonuçlar itibariyle çok da arzu etmediğimiz bir durum ortaya çıktığını açık bir net bir şekilde ifade etmemiz lazım. Ama bu e, bundan sonraki süreçte Pendik'le ilgili, İstanbul'la ilgili veya Türkiye'yle ilgili, içeride veya dışarıda hayal kurmak isteyenlerin hayallerinin yarıda kalacağına inancımız tamdır. Biz gerçekle yaşamaya inşallah devam edeceğiz. Bu noktada hakikaten çok emek verdiniz, çok gayret sarf ettiniz, geceli gündüzlü olarak e, çalışmalarda bulundunuz. Bu emeklerinizden dolayı, gayretlerinizden dolayı sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Yeni bir döneme hep beraber başlayacağız değerli arkadaşlar. Tabii ki e, Cumhurbaşkanımızın da ifade ettiği gibi seçim sonuçları itibariyle alınması gereken dersler varsa, eksiklikler varsa, yanlışlar varsa bunların değerlendirmesini biz de kendi içimizde mutlaka yapacağız. Bu değerlendirmeleri yaptıktan sonra yine dava şuuru içinde hareket eden teşkilat mensupları olarak yolumuza durmadan, yorulmadan devam edeceğiz. Şimdi önümüzde bir beş yılımız var. Bu beş yılda yapacağımız çalışmalarımızı, projelerimizi, vaatlerimizi inşallah yine gerçekleştirmeye çalışacağız. Aslında biz geçmiş beş yılda da aynı durumla karşı karşıyaydık. O zaman da Büyükşehir yine başka bir siyasi partinin yönetimiydi, bir belediye başkanıydı. Biz de yine buradaydık. Orada biz tabii seçim döneminde yapacağımız çalışmalarımızı, projelerimizi, beş yıllık süre zarfında vaat ettiğimiz projelerimizi hem Büyükşehir'le beraber yapmamız gereken projeler olduğunu, hem bakanlıklar marifetiyle yapacağımız projeler olduğunu, kendi imkanlarımızla yapacağımız projeler olduğunu, vaatlerimiz olduğunu her seferinde ifade ettik. Nasıl önceki yıllarda olduğu gibi Büyükşehir'de yapmamız gereken projeleri her seferinde dile getirmemize rağmen, yazılı olarak vermemize rağmen yapılan ve yapılmayan projeleri değerlendirdiğimiz zaman bunu tekrar şimdi konuşmaya gerek yok. Ama yine biz önümüzdeki dönemle ilgili Büyükşehir'de yapmamız gereken konuları, projelerimizi kendilerine aktaracağız. Bu Pendik'te yaşayan insanlarımızın yaşam kalitelerinin artırılması, hizmet kalitelerinin artırılması ile ilgili yapılması gereken, girilmesi gereken diyalog neyse o diyaloglara gireceğiz. Sonuç alabilir miyiz bilmiyoruz. Göreceğiz. Ama bizim hiçbir şekilde bir karşı niyetimiz yok. Biz Pendik'e yatırım getirmek istiyoruz. Projeleri gerçekleştirmek istiyoruz. Dolayısıyla bu, bu inancımızla yolumuza devam edeceğiz. Evet, bir seçim sürecinde siyasi partinin, bir ittifakın belediye başkanı adayı olarak seçimlere girdik ve kazandık elhamdülillah. Biz artık bu saatten sonra Pendik'te yaşayan yaklaşık yedi yüz elli bin insanımızın tamamının belediye başkanı olarak çalışmalarımızı, projelerimizi ve onlarla hemhal olmayı devam ettireceğiz. Bundan önce olduğu gibi. İnşallah bu beş yıl bizim için çok önemli. Şimdiden bu beş yılın daha bitmeden bazı senaryoları yazmaya çalışanlar, bazı e, spekülasyon yapmaya çalışanlar maalesef üzüntüyle takip ediyoruz. Ama biz AK Parti Teşkilatı olarak, Cumhur İttifakı olarak bu ülkenin bekası ile ilgili yapmamız gereken ne varsa bundan önce yaptığımız gibi bundan sonra da yapmaya devam edeceğiz. Kimse, kimse o hayal gördüğü olayları bu ülke menfaatinin aleyhine olacak şekilde, aleyhine olacak konularda tevessül dahi etmeye çalışmasın. Çünkü bizim devletimiz, bizim hükümetimiz o kadar kuvvetlidir ki ne zaman ne yapacağını gayet iyi bilir. Evet, Türkiye'de bir ekonomik sorunlarla ilgili dönem yaşıyoruz. Aslında bu iki bin on iki bin dokuz senesinden beri süregelen bir süreç. Dünyadaki ekonomik krizin Cumhurbaşkanımız teğet geçecek dediği ülkemizde teğet geçmesi o zaman inanmamışlardı ama teğet geçti. Ama daha sonraki süreçte maalesef pandemi süreci ve on bir ilde meydana gelen deprem hadisesi, Ukrayna-Rusya savaşı ve güneyimizdeki birçok hadise ülkemizin içindeki ekonomik şartları da çok zor duruma getirdiğini ve ülkemizin bundan ciddi manada etkilendiğini maalesef gördük. Şimdi bu önceki yıllarda nasıl ülkenin, ülke insan, bu ülke insanının refahının artırılması ile ilgili gayret gösterildiyse ve belli bir noktaya getirildiyse bundan sonraki süreçte de inşallah AK Parti Cumhur İttifakımız bu hedefini gerçekleştirecek ve çok uzun sürmeden yine bu ülkemizin insanı olarak refah toplumu olarak yaşamaya biz devam edeceğiz Allah'ın izniyle.
Biz de bu noktada Pendik'te yerel yönetimler olarak elimizden gelen gayreti göstermek suretiyle teşkilatımızla beraber, Cumhur İttifakımızla beraber bu çalışmalarımızı gerçekleştireceğiz ve bu beş yılda inşallah yine her zaman olduğu gibi, önceki dönemlerde olduğu gibi İstanbul'da örnek bir belediye olmanın bilinciyle çalışmalarımızı, gayretlerimizi çok daha arttırmış olacağız. Pendik sınırlarımız içinde spesifik birçok konunun sorunu olduğunu biliyoruz. Bunların biz aslında yapısal bir e, düşünceyle meseleyi çözme gayretimiz oldu. Bu konuda tabii toplumun çok değişik kesimlerine, çeşitli kesimlerine e, etkilediği için memnun olan veya olmayan birçok arkadaşımız, vatandaşımız oldu. Onlara da hak veriyoruz. Tabii sonuç itibariyle bir süreç yaşanıyor. Bu sürecin sonunda da memnun olan da var, olmayan da olduğunu görüyoruz. Ama bu seçim sürecinde ben hiçbir siyasi partiye cevap vermedim. Çünkü biliyordum ki biz doğru olanı yapmaya çalışıyoruz. Ama onlar siyasi bir hedef doğrultusunda birçok manipüle edilmiş birçok olayla karşı karşıya kaldık. Birçok yalan, iftira ile karşı karşıya kaldık. Hiç umurumuzda değil. Biz gerçekten Allah rızası için doğru yaptığımıza inandığımız zaman yolumuza devam ediyoruz. Bundan sonra devam edeceğiz. Tabii ki değerlendirmelerimizi yapacağız. Hızlı bir şekilde bu sorun olarak gördüğümüz meseleleri hızlı bir şekilde çözmek ve artık sorunsuz bir Pendik'i hep beraber inşallah yaşamak istiyoruz. Vatandaşlarımıza yaşatmak istiyoruz. Önümüzdeki günler dediğimiz gibi biz projelerimizi gerçekleştirmeyle ilgili çalışmalarımızı hazırladık. Hazırlığımızı bitirdik. İnşallah Büyükşehir'e tekliflerimizi sunacağız. Bakanlıklarla görüşmelerimiz devam edecek ve Pendik yine İstanbul'un parlayan yıldızlarından bir tanesi olmaya Allah'ın izniyle sizlerle beraber devam edecek diyorum. Bu noktada artık yeni bir döneme başlayacağız. Bu dönemin hepimiz için hayırlı olmasını diliyorum. Ee, bu süreçte emek sarf eden özellikle mesai arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Allah hepsinden razı olsun. Çok büyük gayret gösterdiler. Çok önemli projelere imza attılar. Bundan sonraki süreçte onlarla yine beraber olmaya devam edeceğiz. Yeni seçilen meclis üyesi arkadaşlarımız da bir ve beraber olarak asil yedek kazanmış kazanmamış ayrımı yapmadan onlarla her daim beraber olmaya devam edeceğiz. Onlar artık bizim meclis üyemizdir ve meclis üyesi olarak bundan sonraki süreçte de onlarla ilişkilerimiz devam edecek. Bu düşünceyle çalışmalarımızı yürüteceğiz inşallah. Ben bir kez daha bu otuz bir Mart'ta alınan sonuçların Türkiye'mize, İstanbul'umuza ve Pendik'imize hayırlı olmasını diliyorum ve yeni işler zamanı diyerekten pazartesinden itibaren yolumuza durmak yok, yola devam ediyoruz. Hepinize sevgilerimi sunuyorum, saygılarımı sunuyorum. Allah'a emanet olunuz.